Oyuncularımla içeride konuştum. Onlara söylediğim iki tane şey vardı. Bazen gününüzde olmayabilirsiniz. Teknik olarak istediklerinizi yapamayabilirsiniz. Ama böyle bir dönemde beraber kalmak, beraber oynamak, mücadele etmek, rakipten daha fazla koşmak özrü olmayan parametreler dedim. Yapmaya çalıştılar ama istediğimiz gibi yapamadılar. Onlar adına da üzgünüm. Şöyle de bir şey söylemek istiyorum tabii sahanın içiyle ilgili. Yaklaşık bir aydır buradayım, görevdeyim ekibimle beraber. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz ama tabii çok kolay işler değil bunlar. Kafamdaki oyunu oluşturmak çok da tabii ki basit değil. İnsanlar, hocalar bir yılını belki daha fazla zamanını bile ayırıyor. Oyun kurmak için, geriden oyun kurmak için, üçüncü bölgede etkili olabilmek için, oyunu önde oynamak için bunlar çok kolay işler değil. Ankaragücü takımı da bu yönde iyi bir takım. Uzun zamandır en azından bu oyunu oynamaya çalışıyorlar ki buna rağmen puan tablosunda kötü yerdelerdi, iyi yerde değillerdi. Ama oyun olarak bizden güçlü bir takım olduğunu biz zaten maçtan önce de kabul etmiştik. Bunu biliyorduk. İçeride en azından oyun üstünlüğünü alacaklarını biliyorduk. Bu yönde hazırlandık. Elimizdeki oyuncuların kalitesini de göz önünde bulundurursak maçın aslında aşağı yukarı bu şekilde geçeceğini biliyorduk. Buna göre hazırlandık. Tabii en önemli şey tabii bugün maçla ilgili kazandığımız topları doğru kullanmaktı, geçişi iyi yapabilmekti. Bu tür maçlarda eğer doğru durduktan sonra, iyi defans yaptıktan sonra kazandığınız topları bir şekilde hücuma çeviremezsiniz. Rakibi de yoramazsınız, rakibi de geri getiremezsiniz ve bununla beraber atak sürekliliğini yakalamış olur rakip. Biz bunu aynen bugün bu şekilde yaptık. Çok top kaybettik, çıkamadık ve neticesinde baskı yedik. Evet, dediğim gibi üzgünüm ama çalışmaya devam edeceğiz. Bu takımın nasıl ligde kalacağıyla ilgili çalışmalarım kafamda tabii devam ediyor. Ankaragücü evinde güçlü bir takımdı. Belki de son şansı gibiydi. Kazanabilir miydik? Evet, kazanabilirdik. Öne de geçtik. Fırsatlarımız da vardı. Tabii kötü tarafını anlatıyorum size. Çünkü önce ben hep eleştiriyi almak istiyorum üzerime. Yaptığım kötü şeyleri, yapamadığım şeyleri anlatmak istiyorum. Ama evet, öne geçtik. Çok da geçiş fırsatı yakaladık. İki de yapabilirdik. Olmadı. Gelişmeye devam edeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Asıl maçımız geliyor şimdi. İçeride 3 tane maçımız var. Kasımpaşa, Karagümrük ve Hatay. Bunların özrü yok. Bu maçları ne olursa olsun içeride kazanacağız. Deplasmanda da alabildiğimiz kadar puan almayı hedefliyoruz.
Buyurun.
Hocam, Murat Bilgen. Beşiktaş maçıyla iyi bir başlangıç yapmıştınız aslında ama sonra zannediyorum 3 maç peş peşe kayıp oldu. Ama önünüzde sizin saydığınız Hatay, Karagümrük, onun dışında Pendik maçınız var. Hep düşme hattındaki takımlar. Gördüğüm kadarıyla moral seviyede biraz takımda düşük var. Yani öne de geçti bugün ama o moral seviyeyi tekrar nasıl yükselteceksiniz? Kalan maçlarınız için de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi kariyerim boyunca bir şeyi hep çok düşündüm. Bazen çok çalıştım, çok mücadele ettim, çok istedim ama karşılığını alamadım. Bazen kendimi çok kötü hissettim. Bugün olmaz dedim ama bir şekilde o maçı kazandım. Bu böyle olsun diye söylemiyorum ama bizim şu anda moral motivasyon açısından yükselebilmemiz için bir tane maça ihtiyacımız var. Geldiğim ilk günlerde Beşiktaş maçını kazanmak evet bizim için çok önemliydi ama o bir ölçü değildi benim için, biliyordum çünkü bir büyük maça konsantre olmak, oyuncuları motive etmek, sadece doğru durarak ve geçişle maç kazanmak gelecek adına çok umut vaat eden bir oyun anlayışı değildir. Bunu hep biliyordum. Başa baş oynamanız gereken takımlara karşı belli stratejiler geliştirmeniz gerekiyor. Tabii Rize maçında çok önemli bir oyun, çok önemli fırsatlar ve akabinde yenilmek evet takımı düşürdü, doğruyu söylemek gerekirse. Yıkım oldu onlarda biraz. Alanya maçı zaten bunun göstergesiydi. Ama bugünkü maç dediğim gibi bambaşka bir maçtı. Aslında iyi hazırlandığımız bir maçtı. Ama kafamızdaki geçiş oyununu maalesef sahaya yansıtamadık. Ama inşallah rakiplerimizi içeride yenip bu işi bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Diye düşünüyorum. Rakibin de konumu bizim de konumumuzu düşündüğümüzde önemli bir galibiyet aldık. Maçın başından sonuna kadar üstün olduğumuzu düşünüyorum. Oyuncular gösterdiğimiz planı özellikle son 3-4 haftadır çok iyi uygulamaya çalışıyorlar. Geldiğimizden beri aslında o niyeti görebiliyorum ama bir türlü skorlara yansıtamadık bunu. 3 haftadır işler iyi gidiyor. Henüz daha kendimizi sağlam ve sağlıklı bir konuma almış durumda değiliz. Vazgeçmeden yolumuza devam edeceğiz. En iyi yerde ligi bitirmek adına. Daha önümüzde 6 tane maç var. Süper Lig'de özellikle böylesine birbirine yakın rakiplerin baktığınızda bugün ligin dördüncüsü bile bizim sadece 10 puan üstümüzde. Herkesin denk güçte olduğunu düşünüyorum. Küçük detaylar farkları ortaya çıkardı. Bu sene biz geldiğimizden beri 10 tane beraberlik aldık. Bu 10 beraberliğin 7 tanesi 8 tanesini kazanmaya yakın oyunlardı. Buradan bir 4-5 tane oyun üstünlüğünü skora yansıtabilseydik çok daha farklı bir konumda olabilirdik. Bundan dolayı üzgünüm ama işimiz daha bitmedi.
Gaziantep'e oyuncularını tebrik ediyorum. Selçuk Hoca'yı tebrik ediyorum. Geldiği her takıma bir şeyler yapmaya çalışan bir teknik adam. Geleceği çok parlak bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Kendisine ve Gaziantep'e başarılar dilerim.
Sorusu olan? Buyurun abi.
Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İstatistiklere de, yani skor dışında istatistiklerde de %70'e %30 topa hakim olma, 633 pas, %87'si başarılı, bayağı yani açık bir üstünlük ortaya koydu bugün Ankaragücü.
Evet.
Geçen hafta Antalya maçı da aslında çok iyiydi, bunun işaretiydi. O maçta galibiyet kaçmasa 3 maçlık bir galibiyet serisi yakalanmış olacaktı.
Evet.
Şimdi sırada Beşiktaş var. 2 maçlık bir galibiyet serisine.
Evet. Neden olmasın? Yani her rakibi iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Oyuncularımın bu anlamda göstermiş olduğu özveri, cesaret, özellikle sahada vazgeçmemeleri benim için çok önemli ve değerli. Beşiktaş çok iyi oyunculara sahip, büyük bir kulüp. Onlar da sezonu istedikleri gibi götüremiyorlar ligde. Ama her maçın kendi içinde zorlukları var. Onlar için de zor maç olacak, bizim için de zor maç olacak. Üstüne kupada oynayacağız onlarla. Baktığınızda böyle enteresan bir hikayesi olan bir Beşiktaş Ankaragücü hikayesi bizi bekliyor ama ben ligi özellikle Cuma günü önemsiyorum. Orada tahminimce biz açıyoruz haftayı, önümüzdeki haftayı. İnşallah iyi hazırlanacağız. Karşılığını almamız gereken haftalar olduğunu düşünüyorum. Verdiğimiz mücadelenin, emeğin, bütün oyuncuların, tesis çalışanların, herkesin, buraya bugün gelen taraftarlarımızın, herkesin burada hakkı, emeği var. Onun karşılığını vermek istiyoruz. Sezonu en iyi yerde bitirmek adına önemli bir maç. İnşallah yine yüzümüz ak, alnımız ak bir şekilde o maçtan da ayrılırız.
Buyurun abi.
Hocam tebrik ederim. Yani gerçekten kritik bir galibiyet.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi son 3 maçta gerçekten çok iyi oynayan bir Ankaragücü var. Net, belirgin bir şekilde. Bundan önceki serilerde niye bu şekilde oynayamıyor bu takım? Ben onu merak ediyorum.
Ya tabii bizde hepimizin kendine göre futbola bakışı, oyuna bakışları var. Ben 14-15 yaşından beri profesyonel hayatın içindeyim. Futbolcu olarak da çok yüksek seviyede oynadım. Bir oyunun inşasını bazen çok kolay algılayabiliyoruz dışarıdan bakıldığında. Aslında bir oyunun inşası için minimum 6-7 aylar, bir senelere ihtiyaç duyulabiliyor. Her teknik adamın ne yazık ki ülkemizde böyle bir kredisi yok. O felsefeyi takımınıza geçirmek için kurmanız gereken bir kadro oluyor. Oyuncuların sizi tanıması, sizin oyuncuları tanımanız, camiayı bilmeniz, camiayı, taraftarı bilmeniz. Hepsi içinde farklı farklı parametreleri barındırıyor. Ama ben geldiğim günden beri aslında benzer antrenman metotlarını uygulatsam da son dönemde artık oyuncular benim tam net bir şekilde ne yapmak istediğimi anladılar ekibimle beraber. Çünkü gerçekten buna kafa yoruyoruz. Oyuncularımın da saha içinde bir teknik adam gibi oyuna kafa yormasını istiyorum. Baktığınızda giren çıkan ne göstersek yapmaya çalışıyorlar. 3 maçtır net bir fark var.
Oyunumuz da gelişti. İlk geldiğimizde biraz daha karşıt planlar yaptık. O beraberlik serilerinde. Hatta oyundan vazgeçtik mi diye falan da konuşmuştuk kendi aramızda. Biraz da karşıt plan yapmamız gereken bir durum vardı kadrom gereği. Şimdi artık elimde kulübeye baktığımda daha güçlü. Tercih ederken bile zorlanacağım oyuncu profilleri var. Öyle olduğu için daha net hükmeden, dominasyonu olan, bu tabii içinde olmazsa olmaz penetresi olan bir oyun. Arzuluyorum, istiyorum. Ben daha iyisini yapabileceğimizi düşünüyorum hala. Çünkü ben bu potansiyeli bu kulüpte, bu camiada görüyorum. İnşallah daha iyilerini izletiriz. Hem sizlere hem taraftarımıza, camiamıza.
Buyurun.
Hocam siz az önce belirttiniz de ilk maçı benim için daha önemli diye, arkasından Beşiktaş kupada buraya gelecek.
İlk maç olduğu için daha önemli. Yani hangi maçsa ilk maç o önemli benim için. Onu kastettim.
Anladım. Peş peşe 3 tane maç yaptınız.
Evet.
Yani hedef nedir diye sormayacağım. Hedef tabii ki kupa ama kupa maçı nasıl bir maç olacak?
İnşallah.
Yani lig farklı, kupa maçı mutlaka farklı. Yani aynı 11'de mi çıkacaksınız? Kupa maçı da farklı 11'de mi çıkacaksınız?
Daha çok var. İlk Cuma'yı bir netleştirelim kafamızda planlarımızı. Gerçekçi olmak lazım. Beşiktaş'ın ligde her zaman hedefi şampiyonluk. Onlar şampiyonluktan tamamen kopmuş durumdalar. Onların da bir tane hedefi var. Türkiye Kupası'nı kazanmak. Böyle büyük takımların, camiaların hafızasında mutlaka sezonu kupayla bitirmek olacaktır. Keza diğer tarafta Karagümrük Trabzon eşleşmesi var. Onlar da iyi takımlar. Yani ben açıkçası Cuma'dan sonra düşüneceğim bunu. Önümde 3 günüm olacak. Oyuncu tercihlerimde de yani bugün oyuna giren herkes bir dakika bile sokuyorum. Yani Kepas faul yapıyor, üzülüyor. Yani onu hissedebiliyorum oyuncularda. Verdiğim her dakikanın kıymetini biliyorlar. O gün geldiğinde şartlar ne gerekiyorsa yine kazanmak adına planlarımızı, kazanmak adına kadromuzu sahaya süreceğiz. İnşallah da Ankaragücü'ne, geçmişine yakışır bir şekilde Kupa Bey'ine bir final oynatırız. Allah da nasip eder bir kupayı kazanırsak hep beraber tadından yenmez.
O zaman var ya hocam, kurbanda danaya
Kurban <laughs> eyvallah. O kadar <laughs> tek kişi. Yardım ederiz ya, beraber sırtlarız inşallah. Beraber danaya gireriz beraber inşallah. İnşallah.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Tamam. Tekrar hayırlı bayramlar olsun.